Evet arkadaşlar, yola çıktım. Bakın sağ taraftan yavaş yavaş güneş doğmaya başladı. Bu arada hava sıcaklığı bir buçuk derece. Ee, gelecek hafta için çok soğuk olacakmış. Şimdi bakın ilerideki görüntüye bakın arkadaşlar. Dağlarda gözüküyor ta ileride. Güneş doğuyor, gün başlıyor. Evet, hepimize hayırlı işler olsun, bol kazançlar olsun çalışanlara arkadaşlar. Ee, İsviçre'den kucak dolusu selamlar. Biliyorsunuz üzgünüz. Yalnız hayat devam ediyor. Mecburuz devam etmeye. Ee, bunu çocuklarımıza da tabii borçluyuz. Torunlarımıza da borçluyuz. Ee, üzüntü içindeyiz. Allah rahmet eylesin. Çok can kaybı oldu arkadaşlar. Ve yaralı olan arkadaşlara da acil şifalar diliyorum. Tabii ki ben de İsviçre'den. İsviçre'den elimden fazla bir şey gelmiyor. Gelen, elimden gelen yardımı yaptım. Helal hoş olsun hepsine. Ee, arkadaşlar inşallah çok yakın bir e, zamanda gene eski günlere döneriz. Ama bu tabii ki o kadar kolay olmayacak. Ee, hem maddi ve manevi e, sarsılma gördük. İnşallah e, dediğim gibi pek yakında ta eskisi gibi olmayacak. Bunu biliyoruz da e, inşallah zamanla zamanla e, yaralarımız tedavi olur. Evet, bu arada ben arkadaşlar Wil şehrine geldim. Kanton Sankt Gallen'deyiz. Buralardan çoktan beri çekim de yapmadım. Bu havalandırma çok çalışıyor bugün ya. Bunu biraz aşağı indirelim. Bak. Stop'ta durmadı, gördünüz mü? Stop'ta dur- gördünüz mü arkadaşlar nasıl atladı önüme? Oha! Olamaz böyle bir şey. Yani polis olsaydı orada tamam ehliyet gitmişti. En az üç ay ehliyet gitmişti arkadaşlar. En az. Arkadaşlar bir an şok oldum gerçekten. Ee, kadın stop dedi, bakmadı bile yani. İyi ki aramızda mesafe vardı, yoksa yani resmen patlatırdım. Ondan sonra sabah sabah al başına iş al. Onunla orada uğraş, yok polis gelmesi lazım. Ee, araba çekilmesi lazım. Bir sürü tantana olacaktı. Yani verilmiş sadakamız varmış. Gene büyük şansım vardı arkadaşlar. Ya bu neden benim böyle devamlı arabalar önüme atlıyor? Beni çoktan beri takip edenler bilir. Türkiye'de başıma geldi, İtalya'da başıma geldi, şimdi İsviçre'de başıma geldi. Bunlar hep beni mi buluyor ya?
Yani resmen azıcık daha ileride olsaydım, yani on saniye, beş saniye evvel yola çıkmış olsaydım e, duramazdım. Duramazdım. Bakmadı bile. Stopta bakmadı bile araba geliyor mu gelmiyor. Lap diye yola fırladı arkadaşlar. Lap diye yola fırladı. Evet, Wil şehrinde orada panik oldum. Videoyu kapattım. Şimdi Wil şehrinde tabii ki devam ediyoruz. Ee, Bronschhofen'e doğru. Bazı arkadaşlar bilmek istiyor. Abi köylerin ismini söyle diyor. Biz de bir öğrenelim diyor. Onun için köylerin ismini böyle detaylı sizlere e, söylüyorum. Ve gelin yolumuza e, yavaş yavaş devam edelim. İlk panik atlatıldı. Herhalde geç kaldı, uyuyakaldı. Şimdi işe geç kalmasın diye stopta mı topta durmuyor hanımefendi. Yalnız yaptığı çok tehlikeli. Ee, yani bir çocuk da bisikletle gelebilir, mopedle gelebilir. Allah muhafaza ya, çok tehlikeli şeyler. Böyle şeylere dikkat etmek lazım. Evet arkadaşlar, günün şokunu yaşadık. Daha halen gerçekten kendime gelemedim. Yalnız gitmem lazım. Ee, bekleyenler var. Eğitim başlayacak. Arkadaşlar yollardadır. Onlar da oraya gelecekler. Yapılacak bir şey yok. Böyle ara sıra bir şok, günün şokunu, haftanın şokunu geçiriyoruz, görüyorsunuz. Yani her an her şey olabilir. Ee, kimse kendini garantide bulmasın arkadaşlar. Yani bilhassa trafikte görüyorsunuz, çok çabuk, çok her şey olabiliyor. Her anında olabiliyor. Ee, kadın orada ne düşündü, ne yaptı bilmiyorum.
Belki de haberi bile yok yani orada büyük bir hata yaptı. E, panik olmuştur. Geç kaldım diye koştura koştura iş yerine gidiyordur. Müdüründen fırça yemesin diye. Bilmiyorum artık. Yapılacak bir şey yok. Yolumuza devam edelim. Günümüze devam edelim. Videomuza devam edelim. O anı ben keserek arkadaşlar e, short videosu için, için koyacağım. E, ona da e, bakmak isteyen arkadaşlar var, varsa tabii bakarlar. Burası Thurgau'nun dağlık tepelik yerleri. Şu kamerayı biraz daha düzelteyim. Ve yolumuza devam. Bakalım bugün kursta neler gösterecekler. Tabii fırsat olursa orada da bir çekerim. Yani sizler de görün e, İsviçre'de eğitim nasıl oluyor. Kısa da olsa şöyle bir iki dakikalık olsa onu da çekmek istiyorum. Ee, İnşallah e, nasip olur çekebilirim. Bu gittiğimiz şirket e, hidrolik değil, e, havayla çalışan sistemler. Neydi onun Türkçe ismi ya? E, havayla, silindirler havayla açılıp kapanıyor. Motorlar havayla çalışıyor. Oraya gidiyoruz. Oranın ürünlerini bazılarını kendileri orada e, yapıyorlar fabrikada. Bazıları yurt dışından geliyor. E, bazılarını tamir ediyorlar. Çok eski olanlar yapılmadığı için ve olmadığı için tamir ediyorlar. Gittiğimiz şirketle yani baya baya bir çalışıyoruz. İsviçre'den çoktan beri çekim yapmadım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gidiyordur bu görüntülerde. Ee, hoşunuza gidiyorsa tabii ki bir like verirseniz, yorum yazarsanız sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa, destek olursa tabii ki daha çok sevinirim, gurur duyarım. Biliyorsunuz abone olmak ücretsiz. Ücretli olan üye olma e, şekli var. İsteyenler üye olabilir. Yani maddi durumda destek olmak isteyenler. Ama normal abone olmak e, ücretsiz arkadaşlar. Bunu da yani yan bilgi olarak vereyim. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bazen benim de başıma geliyor. Ya ben olmam, telefonumdan para keserler, mara keserler. Yok abicim, kardeşim diyorum ya, korkma yani normal abonede para mara kesmiyorlar.
Konstanz yazdı. Bakın Konstanz Almanya sınırı. İsviçre Almanya sınırı. Konstanz bölgesine doğru yol alıyoruz şu anda. İsviçre'nin güzel güzel köyleri, güzel güzel evleri. Dün bir arkadaş yazmış, abi İsviçre'deki evler eski, neden o kadar pahalı? Ee, kardeşim evlerin hepsi bir kere hepsi eski değil. Ee, yeni de var tabii ki. Her gün inşaat yapılıyor. Ee, neden pahalı? İsviçre genelde pahalı. Yani Almanya'dan, Avusturya'dan, Avrupa'da en pahalı ülkelerden e, bir ülke İsviçre. Kazanç da ona göre, yalnız e, masraflar da ona göre. Evet, az kaldı Affeltrangen'e. Yalnız dikkat edelim, radar olabilir. ellilik yerde altmış gidiyoruz. Affetmez İsviçre'nin polisi. Evet arkadaşlar, sol tarafta fabrika. Adresimize geldik. Burada iki tane arkadaş da gelmiş, bekliyorlar. Arabaları da güzel güzel yıkamışlar. Ee, bir park edelim şuraya. Evet ve içeriden çekim yapacağız arkadaşlar. Kapatmayın, bekleyin.
Nur ein bisschen da, das geht nicht.
Sie sitzen alle so brav schon an ihren Plätzen. Danke vielmals. Also da vorne hat es eine Kaffeemaschine. Es hat hier Gipfeli. Ich bitte Sie, sich zu bedienen. Ich bin noch ein bisschen beschäftigt mit Installieren, damit ich dann auch wirklich parat bin, pünktlich, wenn es losgeht. Dann habe ich hier Namenstäfeli für jeden Teilnehmer, damit ich da vorne dann auch wirklich einmal etwa sehe, mit wem dass ich am Schwätzen bin. Äh, wenn ihr den Namenstäfeli mitnehmt, unbedingt mit diesen blauen Zetteln, da hat noch etwas mit sich, weil wir da am Start noch eine kleine Umfrage machen. Es kann sein, dass ich vereinzelt Leute noch ein bisschen werde umplatzieren werde, damit man vielleicht während der Übung auch einmal einander ein bisschen helfen kann.
Und mit Lederjacke, mhm. Hawaii-Hemd drunter.
Absolut geil. Nein.
fünfzig Franken.
Darum habe ich vorher gesagt, es braucht einen minimalen Druck. Ohne Druck geht das gar nicht. Weil eben die Vorsteuerung den Druck, den internen Druck notwendig macht. Dann haben wir das Elektromagnetventil mit Hilfsstellung und da hat es jetzt noch eine Handnotbetätigung. Das heisst, am Ventil, ich habe jetzt kein solches da, aber ich kann so eins zeigen. Wenn am Ventil und dann somit über den Kanal das Ventil, egal in welcher Stellung das es ist, überknallt und somit der Luftgang über den Pfeil vom eins aufs zwei ermöglicht und der Zylinder fährt aus und die Kuppel wird geöffnet. Genau das Gleiche hier auf der elektrischen Seite. Wird einfach das Ventil auf den Magnet
Evet arkadaşlar, bir gün daha bitiyor. Ee, Affeltrangen'de işimiz bitti. Kurs bitti arkadaşlar. Çekimlerde gördünüz. Ben gene eve doğru yolculuk yapıyorum. Şöyle kamerayı ayarlayayım ve çekime yapayım. Çekim yapayım ve buraları da görmüş olursunuz. Ee, bilgili bir gündü arkadaşlar. Bazı şeyleri bilmiyorduk, öğrendik. Ee, yeni e, ürünler çıkmış, yeni takım taklavatlar çıkmış, onları gösterdiler. Ee, bağlantılarını gösterdiler filan fincan. Yani uzun lafın kısası teknik üzerine bazı bilgiler aldık. Bütün gün e, şirketteydik. Orada öğlen yemeği de verdiler. Karnımızı da doyurduk. Şu anda saat dört. E, yavaş yavaş e, eve doğru gidiyorum. Ve bu çekimi biraz sonra kapattıktan sonra hemen montajına başlayıp internete yüklemeye başlayacağım. Ee, sanırım bu akşam e, televizyonlarınızda çıkması lazım. Oturma odasında yani görmeniz lazım. Murat bugün neler yaptı, neler etti, neler oldu, neler bitti. Değişik bir gündü.
Ee, değişik bir e, görüntüydü, değişik bir çekimdi. Sizin için de değişik bir çekimdi. Sizlere e, az da olsa e, kursu da gösterdim. Gösterebildiğim kadar tabii ki. E, daha fazlasına da müsaade vermediler. E, arkadaşlar İnşallah videom hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bana bir like verin, yorum yazın. Abone olmayan arkadaşlar da bana abone olursa, destek olursa tabii ki gurur duyarım. Teşekkür ediyorum şimdiden. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, çalışanlara bol kazançlar, hayırlı işler olsun. Sağlığınıza dikkat edin, sağlıklı kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.